Daha önce hiç özel seri bir oyuncu ekipmanı incelememiştim. Üst düzey performans veren, evet, oyuncu ekipmanlarını inceledik hep birlikte kanalda ama seri olarak bir markanın özel serisi olarak bir modeli inceleme fırsatım olmamıştı. Bugün sizlerle birlikte Havit'in oyuncular özel olarak çıkarmış olduğu Kraken oyuncu serisinde StarBlaze bir oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Havit'in Kraken oyuncu serisinde oyuncu odaklı birçok oyuncu ekipmanını görebiliyoruz. StarBlaze bir de bu ekipmanlardan bir tanesi. Güzel bir şarj standına sahip bu mouse ve şarj standı üzerinde de havalanacak bir uçak gibi duruyor. Şimdi kendisini kutusundan çıkartacağız ama desteğinizi istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Linkini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kraken serisi özel bir seri. Havit'in evet birçok ekipmanını inceledik ama Kraken serisinde ürünlerdeki malzeme kalitesi, içeride kullanılan sensörler veya klavyede switchler veya kulaklıklardaki driverlar diyelim en üst seviyede malzemelerden oluyorlar genelde. Kutusu da çok tatlı, şöyle güzel bir kutuyla geliyor. Ben daha önceden açtım. Şuradan şöyle açıyorsunuz. Kutudan belli zaten arkadaşlar. İçerisinden çıkan malzemenin de kaliteli olacağı. Şöyle kalınca bir kullanım kılavuzu kitapçığı ve şöyle Havit'in kart viziti var. Şimdi öncelikle şöyle bir şarj standımız var. Alt tarafta bunun böyle yapıştırmak için yapışkanlı yüzeyleri var. Evet, mouse burada ve bağlantı kablosu, Type C bağlantı kablosu. Şöyle çok farklı bir örgü yapısıyla geliyor arkadaşlar. Parlak bir malzeme kullanılmış ve biraz böyle kumaş, biraz plastik karışımı, bir tık böyle sert gibi hissettiriyor ama sağlamlık anlamında kafada herhangi bir soru işareti bırakmayacak kalınlıkta, oldukça premium hissettirdiğini söyleyebilirim. Mouse'un ağırlığını bilmiyorum ama çok hafif bir tasarım var. Yaklaşık elli beş gram ağırlığında olduğunu düşünüyorum. Tarttıktan sonra eklerim şuraya. Bakalım doğru tahmin edebilmiş miyim? Şimdi yapısı itibarıyla sol taraf hafif bükük görüyorsunuz. Burada Super Player diyor. İki tane yardımcı buton var. Arkada Kraken logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Sağ kısımda da yine hafif böyle çok az bir eğiklik var. Yani tam simetrik değil, aşırı asimetrik de değil ama sol tarafta böyle hafif böyle bombeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Sola doğru böyle hafif bir yükseklik var avuç içine oturması için. Gayet sade duruyor mouse'un yapısı. Tuşlar sadece siyah. Burada screw tekerleğinde siyah görüyoruz. Alt kısma geçtiğimiz zaman üç tane skatez bölgesi var. Bu skatezlerin üzerinde jelatinler var. Ben bunları çıkarttım. Şurada bir tane switch var. Buradan wireless moduna, Bluetooth moduna geçiş yapıyorsunuz ve şuradaki tuştan da D P I ayarlama işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafta Type C girişini görüyorsunuz. Buradan kablolu bir şekilde mouse'da kullanabiliyorsunuz. Oldukça sade olduğunu söyleyebilirim. Bir o kadar da şık, güzel bir tasarım oluşturulmuş mouse üzerinde. Malzeme kalitesi olarak kesinlikle premium hissettiriyor.
seksen milyonluk tıklama ömrüne sahip switchleri de oldukça güzel hissettiriyor arkadaşlar. Gelen ses gayet tok ve hissiyatlı bir vuruş var switch'e. Şarj standı şöyle, burada bir T F T ekran var arkadaşlar. Bu T F T ekran üzerinden bazı bilgilere erişim sağlayabiliyorsunuz. Şarj işlemini şöyle standa bıraktığımız zaman otomatikman kendisi yapmaya başlıyor. Arka tarafta Type-C girişini görüyorsunuz. Buradan bağlantıyı sağlıyorsunuz. Alt kısımda L E D butonu var. Şarj standının altındaki ışıklandırmayı kontrol edebiliyorsunuz. Ve bu arka kısımdaki butondan da ekrana müdahale ediyorsunuz. Sahip olduğu malzeme kalitesi ve tasarımıyla tam anlamıyla ben oyuncu odaklı bir modelim diyor ve ben buradayım diyor. Teknik özellikleri tarafında da StarBlaze bir peki neler sunuyor bize? İçerisinde P A W otuz üç doksan beş sensör bulunuyor. Bu sensör sekiz bin hertz bağlantısı ile desteklenmiş. Yani anlık olarak, milisaniyelik olarak hızlı bir şekilde mouse'dan tepki alabiliyoruz. Mouse'a dokunduğumuz zaman tepkisel olarak fark edemeyeceğimiz hızla hemen ekranda etkiyi görüyoruz. Hassasiyet noktasında bu sensör oldukça yüksek bir konumda. yirmi altı bin D P I'lik hassasiyet seviyesi fazlasıyla yeterli. Ve mouse'u kullanırken alan tarama hızı noktasında da yine altı yüz elli I P S'lik tarama hızı ve elli G'lik ivmelenme değeriyle bu mouse kesinlikle oyunlarda güzel iş çıkaracağını şimdiden bize gösteriyor. Kablosuz bir model olduğu için doğal olarak içerisinde bir batarya olması gerekiyor. dört yüz miliamperlik bir bataryası var arkadaşlar. Ortalama yüz saat civarında götürüyor bu batarya bize ama burada tabii ki sensör hassasiyetiyle falan oynadığımız zaman ve sekiz bin hertzlik bağlantısı da yine şarjın hızlı bitmesini etkileyen faktörlerden. Şarj standı üzerine zaten şarj işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada şarj standı da çok şekil ve güzel duruyor. R G B aydınlatmasını alt kısımdaki butonuyla kontrol edebiliyorsunuz. Ön tarafta bir tane ekran var. Bu ekranda mouse'un uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Mouse'un güzel bir uygulaması var arkadaşlar. Bu uygulama üzerinden mouse tuşlarına atamalar yapabiliyorsunuz. Tahmin edebileceğiniz gibi makro atamalar yapabiliyorsunuz. Bağlantısı noktasında ve diğer ayarlar noktasında birçok dokunuşu mouse üzerine yapabiliyorsunuz bu uygulama üzerinden. Bu uygulamanın linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. seksen milyon tıklama ömrüne sahip switchlerle geliyor bu model bizlere ve bağlantı türü noktasında üç farklı modla bağlantıyı gerçekleştiriyor. Tahmin edebileceğiniz gibi iki nokta dört gigahertzlik wireless bağlantısı ve Bluetooth'un beş nokta sıfır versiyonuyla bağlantıyı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda kablolu bir şekilde mouse'u kullanabiliyorsunuz. Bu yönü de çok kullanışlı olduğunu gösteriyor mouse'un bizlere. Yani tablet üzerinde kullanabilirsiniz. Hatta telefonunuza dahi kullanabilirsiniz. Bluetooth üzerinden bağlantıyı sağlarsınız. Hatta akıllı televizyonlarınıza dahi kullanabilirsiniz bu mouse'u. İşte sekiz bin hertz bağlantı hızı bu tarz oyunlarda çok çok işimize yarıyor. Yani rekabetçi oyunlarda. Evet, hikaye tabanlı oyunlarda da önemli ama rekabetçi online oyunlarda çok çok daha önemli.
Mouse'un tepkileri çok iyi. Alan kaybı neredeyse sıfır. Aim kaçırmadan. Hadi sen de gel. üç olsun.
Remove.
Biraz saçmaladık orada. Ama biraz ısınmam lazım.
Return to dust.
Evet, süper. Hadi be. Ona vurdum ben normalde. Neden çıkmadı anlamadım. Beni duyuyorsun büyük ihtimal. Gel.
Good attempt.
Güzel bir fight var burada. Hadi be. Çok acele ettim. Sakin kalmam lazım orada normalde ama acele ettik.
Rest.
Ne yapıyorsun orada? yüz kırk sekiz. İki canı kalmış. Neden üç kişi sürekli karşıma aynı anda çıkıyor? Psikopat ne yapıyorsun psikopat?
Opponent killed.
Of. Merdiven basamağı kurtardı seni. StarBlaze birin vermiş olduğu performansa kesinlikle diyecek yok arkadaşlar. Bu noktada haksızlık yapmayalım. Kesinlikle güzel bir performans sergiliyor. Tasarım anlamında, malzeme kalitesi anlamında da zaten Kraken serisi özel bir seri olduğu için bu noktalarda da StarBlaze bir için söylüyorum bunu. Eksikleri olmayan bir model olmuş Kraken serisinde. Fiyatını düşündüğümüz zaman bir tık pahalı gibi duruyor arkadaşlar. Yani diğer markalarda da aynı sensörü kullanan mouse'ları gördüğümüz zaman üç yüz dört yüz beş yüz T L civarında bir tık pahalı gibi. Ama burada tabii ki bir şarj standı faktörü var. O modellerde şarj standlarını göremiyoruz çoğunda ve çoğunda da sekiz bin hertzlik bağlantısı yok arkadaşlar. bin hertz'e geliyor. Aynı sensör var ama sekiz bin hertz'e gelmiyor. Ya alsam mı almasam mı, üzer mi diye kafamızda soru işareti bırakmıyor. Oyun tarafında güçlü ekipman isteyen, maçları ciddiye alan, yüksek performans isteyen arkadaşların tercih edeceği bir model. Sahip olduğu linki videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atın, bana video desteğinizi gösterin. Mouse hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.